Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2019 Mart YÖKDİL sınavında iki metin halinde sorulmuş 10 soruluk cloze test sorularının çözümünü yapacağız. Evet, hemen ilk parçamızdan başlarsak Part O, listening to what others are saying, observing how they say it diyor. Evet. Başkalarının söylediği şeyi dinleme kısmı. Evet. Başkalarının söylediği şeyi dinleme kısmı. Buraya kadar olan kısım özne arkadaşlar. Evet. Onların onu nasıl söylediğini gözlemlemeyi. Evet, şıklarımıza bakalım. Şıklarımızda fiil var. Fiillerimiz var. Include içermek. İçermek. Evet. Raise. Raise artmak arkadaşlar. Artmak. Yol açmak, neden olmak anlamları da var. Evet, appears ortaya çıkmak, görünmek. Ortaya çıkmak. Grow büyümek, yetişmek arkadaşlar. Grow büyümek. Büyümek. Yetişmek anlamları var. Control, kontrol etmek. Evet. Kontrol etmek. Evet. Başkalarının söylediği şeyi dinleme kısmı onların onu nasıl söylediğini gözlemlemeyi, evet, en uygun anlam burada içerir arkadaşlar. Gözlemlemeyi içerir. Evet, devam edecek olursak even when we say nothing. Hiçbir şey söylemediğimizde bile, evet, biz hiçbir şey demediğimizde bile vücudumuz, evet, bedenimiz, bedenlerimiz konuşur. Bazen onlar haykırır bile diyor, evet. Research shows that more than half of what we communicate through our body language rather than our words. Evet, 22. sorumuz, 22. sorumuz. Araştırma gösteriyor ki diyor. Evet, araştırma iletişim kurduğumuz şeylerin, evet, iletişim kurduğumuz şeylerin, şurası arkadaşlar, iletişim kurduğumuz şeylerin, bizim iletişim kurduğumuz şeylerin yarısından fazlasının, evet, yarısından fazlasının kelimelerimizden ziyade, evet, kelimelerimizden ziyade vücut dilimiz yoluyla, through burada yoluyla ne olmuş arkadaşlar? Bakın, present yapımız devam ediyor. Cümle present olarak başladı. Convey iletmek. İletmek. Is conveyed yine pasif şekilde kullanılmış geniş zaman. Was conveyed iletildi. Has conveyed iletti. Perfect tense ve is conveyed iletiyor. Evet. Bizim iletişim kurduğumuz şeylerin yarısından fazlasının diyor. Evet, yoluyla, evet, sizle fark etmişsinizdir. Burada bir pasif yapı gerekiyor. Yoluyla iletilir. Evet, is conveyed. Yoluyla iletilir. Yarısından fazlası. Therefore, böylece veya bu yüzden. Evet, böylece Bizler beden dilimizden, evet, böylece bizler diyor beden dilimizden, yüz ifadelerimizden ve ses tonumuzdan da, evet, ses tonumuzdan da haberdar olmalıyız. We must also. Yine past şekil, present şekilde devam ediyor arkadaşlar. Haberdar olmalıyız. Ve burada bir bağlaç yapımız var. Bakalım. If eğer anlamında SSA. Evet, eğer anlamında bir ifade SSA. As soon as mermez anlamında. Mer mez. Mesela yağmur diner dinmez dışarı çıkacağım. Once yine as soon as ile benzer anlamda, mermez anlamında once bağlaç olarak kullanıldığında though e rağmen, evet, e rağmen, even though, although, though, e rağmen, while iken anlamında ve whereas ile aynı anlamda, bir diğer şekilde de while, when, as soon as gibi zaman bağlacı olarak da kullanılıyor ve zaman bağlacında zaman uyumu arıyoruz. Şimdi burada bir ana cümlenin olduğu taraf must'la devam etmiş. Diğer tarafta da we do not wish to create a wrong impression diyor arkadaşlar. Bunlar yanlış bir izlenim oluşturmak istemeyiz diyor. Evet. Olumsuz bir ifade var. Yanlış bir oluşturmak istemeyiz. Evet. Sizin de dikkatini çekmiştir. İstemezsek, evet, yanlış bir izlenim oluşturmak istemezsek, evet, ne olur arkadaşlar? Yüz ifadeler istemezsek bizler beden dili, işte yüz ifadeleri ve ses tonundan da haberdar olmalıyız. Yani bunların farkında olmalıyız. Bunları da kullanmalıyız anlamında bir anlam çıkıyor. Evet, devam ediyoruz. This should match what we say in words. Evet, bunlar kelimelerle söylediğimiz şeye karşılık gelmelidir. Evet, bunlar kelimelerle söylediğimiz şeye should. Should yapısı var. Karşılık gelmelidir. Boşluktan sonraki kısım bakın virgül ve devamında cümleyle devam etmiş ve yine bağlaç yapılarımız var. Similarly, evet, similarly. Benzer şekilde. Benzer şekilde. Otherwise, aksi takdirde, aksi takdirde. Beside, bunun yanında, ayrıca bunun yanında. Yine moreover, beside ile aynı, ayrıca, ayrıca ve consequently sonuç olarak. Therefore ile aynı, sonuç olarak. Yani öndeki cümleye benzer bir ifadeyle devam etmesi gerekiyor. Bakalım öyle devam ediyor mu? Bu, evet, biz diyor kelimelerle söylediğimiz şeyi bunlar eşleşmeli. Yani uymalı, karşılık gelmeli.
Virgülden sonra kısımda da biz sonlandırmalıyız diyor. Evet, biz sonlandırabiliriz. Bu karışık mesajlar göndermeyi ve evet, karışık mesajlar göndermeyi ve daha fazla yanlış anlamaya sebep olmayı sonlandırabiliriz. Evet, olumsuz bir ifade çıkıyor. Sonlandırabiliriz ilk kısma göre. Biz bunlar bunu yapar. Aksi takdirde, evet, otherwise, yani aksi takdirde böyle yap olmazsa iletişim biter anlamında ya da iletişim zayıflar anlamında göndermeyi sonlandırabiliriz diyor. Ve devam ediyor. For example, örneğin, evet, örneğe geçmiş as long as, if yapısında bir bağlacımız. As long as you want to make an assertive statement. Evet, yan cümlecik burası. Örneğin demiş arkadaşlar. Siz olumlu bir ifade kurmak istiyorsanız, evet, olumlu bir ifade kurmak istiyorsanız ne yapmalısınız? Bakalım. Evet, yapımız yine present devam ediyor arkadaşlar. If yapısı, if, evet, ya will arayacağız ana cümlede. Should yapısını arayacağız. Modal'lı bir yapı arayacağız arkadaşlar. A'ya baktığımız zaman should have done yapısı var. Evet, if'li kısımda biz had verb üçlü bir yapı yok arkadaşlar. Bu direkt A şıkkını eliyoruz. Would var. Have yine simple past tense yok. If'li, yani as long as'in olduğu cümlede bunu da eliyoruz ve have guessed diyor. If'li yapımız present devam ediyor. Bakalım. Had better guess. Evet, tahmin etme. Evet, siz tahmin etmelisiniz. Tahmin etseniz iyi olur anlamında. Could be guessing. Bu da yine present ifade. Bakalım arkadaşlar. What the other person is thinking and keep your expression friendly. Evet. Bu cümleyi de şöyle çeviririz arkadaşlar. Diğer insanların ne düşündüğünü siz, evet, şey ve and kendi ifadenizi dostça sürdürmelisiniz diyor, diyecek arkadaşlar. Bakın burada bize ipucu dikkat ettiyseniz keep yapısı. Evet. Keep ile benzer yapıda bir fiil burada olması gerekiyor. Bu da dash seçeneğimizde var. Evet. If yapısı zaten type 1'de kullanıldığında diğer taraf should, ought to, had better'lı yapılar veya will'li yapılar içeriyordu. Ve bundan dolayı ayrıca keep yapısı ipucu dedik. Bu tarafta had better, evet, had better guess. Evet. Şöyle çevireceğiz arkadaşlar. Siz diyor örneğin başka insanların ne düşündüğünü tahmin etmelisiniz. Siz evet, düzeltiyorum. Örneğin diyor. Örneğin siz olumlu bir ifade kurmak istiyorsanız, evet, olumlu bir ifade yapmak veya kurmak istiyorsanız başka insanların ne düşündüğünü tahmin etmelisiniz ve evet, ve ifadeniz ya da anlatımınızı, your expression, dostça sürdürmelisiniz diyor arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde yaptıktan sonra hızlıca diğer ikinci Metnimize hemen geçiyoruz arkadaşlar. Like many English novelists, George Eliot to novel writing at relatively late in life. Evet, çoğu İngiliz romancısı gibi, evet, veya çoğu İngiliz romancı gibi George Eliot da, evet, yaşamının neredeyse sonlarında roman yazmaya, evet, come burada başladı diye çevirebiliriz arkadaşlar. Roman yazmaya başladı şeklinde. Bakalım devamındaki cümleye dikkat edin arkadaşlar. Past'la devam ediyor. Ve bu yapıda bizi past'a götürecek. Past yapıya. George Eliot başladı şeklinde. Evet, past ifademiz A seçeneğimizde var. B'de perfect bir yapı kullanmış. C'de present, D'de yine aynı şekilde ve E'de de şimdiki zamanlı bir ifade kullanmış. George Eliot başladı diyeceğiz. Evet. O she was 40. Her first novel, Adam Bede, was published in 1859. Evet, o 40 yaşındaydı diyor arkadaşlar. 40 yaşındaydı. Devam ediyor. Until'e kadar. Şıklarımızda until'e kadar, when dığı zaman, even if se sa bile, se sa bile, after sonra, and whereas while aynı anlamda demiştik. Bir önceki soruda veya metinde. Halbuki kendine zıtlık bağlacıdır. Bir önceki ifadeye ters bir anlam bildirmesi gerekiyor. Burada o 40 yaşındaydı diyor. İlk romanı Bede 1859'da yayınlandığında, evet arkadaşlar, yayınlandığında when yapısı. Yayınlansa bile olmuyor. If'li cümlede diğer taraf pastsa, evet, biz diğer tarafta would artı bir fiil yapısı arıyoruz. Until burada e kadar ve en uygun seçenek when ifademiz arkadaşlar. The lives of her character, evet, characters are diye devam ediyor. Viewed from this well-developed perspective and extensive experience şeklinde devam ediyor. Evet, karakterlerinin hayatları veya yaşamları diyor ve devam ediyor. İki virgül arasında. Devamına bakalım arkadaşlar. Virgülden sonraki kısma bakalım. Evet. İyi gelişmiş perspektif. Evet, iyi gelişmiş, bu iyi gelişmiş perspektifi ve kapsamlı, evet, yaygın tecrübeden bakılır diyor. Evet. Yaygın tecrübeden bakılır. Viewed from bakılır. Present şekilde devam ediyor. Yet burada fakat anlamında, fakat. For instance örneğin, however ancak, Such as gibi örneklendirmelerde ve therefore böylece, bu yüzden diyor. Evet. Ha, yet ve however zıtlık belirtiyor arkadaşlar. Such as ve for instance de örnek bildiriyor. Bunlar burada göremiyoruz. Bir önceki cümleye benzer şekilde cümle paralel şekilde devam ediyor. Therefore böylece. Evet, therefore. Therefore. Evet. Hence, thus bunlarla da tamamlayabiliriz. Böylece görüldü şeklinde devam ediyor. Evet, cevabımız therefore arkadaşlar. Cümlemize devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer bir cümleyle. This point of view was emphasized by her practice of setting of stories back in time to the period of her own childhood or even blah blah blah. Evet. As early as, e kadar önce veya e kadar ilk, early enough yeterince önce, much earlier çok daha önce, earlier than yine than önce iki şeyi kıyasında gerekiyor. As early as'in olumsuzu da so early as'dir. Olumsuz cümlelerde, yani olumsuz derken arkadaşlar benzer aynı yapı ancak bu olumsuz cümlelerde kullanılır. İki tane eşit şeyi kıyaslarken veya birbirine benzetirken diyelim. Onun kadar ilk veya onun kadar önce şeklinde. Cümlemizi çevirisini yapacak olursak, evet arkadaşlar, cümlemizin çevirisini hızlıca yapacak olursak, bu bakış açısı dedik. Bu bakış açısı hikayelerinin kurgu pratiğini, evet, hikayelerinin kurgu pratiğini ya da işte olay örgüsünü zamanın gerisine, kendi çocukluk dönemine veya bile, evet, çocukluk döneminden önceki durumu söylüyor veya çok daha öncesine bile götürür diyor. Evet, bu şekilde vurgulanır diyor. In most of her novels, romanlarının çoğunda, evet, romanlarının çoğunda o ne yapıyormuş arkadaşlar? O sanayileşme öncesi kırsal bölge veya kırsal manzarayı veya İngiliz bölgelerinin, iç bölgelerinin köy yaşamını, evet, köy yaşamına dikkat çekiyor. Draws, evet, burada geniş zamanla devam ediyor. Dikkat çekiyor. Ya dikkat çekti anlamında. Geniş zamanla devam ediyor ama yani hikayelendirilmiş anlatımlarda geniş zamanla devam ettiğimiz için devam ediyor diyor. Ki bu, bakın virgüllü yapı, biz virgüllü yapıdan sonra noun clause aramıyoruz arkadaşlar. Relative clause arıyoruz. Whose burada whose ve yapımız var. Ki onun şeklinde devam eder. Cümlemize bakalım. She sees with a combination of nostalgia and candid awareness of its limitations şeklinde devam ediyor.
Evet. Bu da o geçmişe özlemin ve kısıtlamaların, evet, geçmişe bir özlem var, nostaljiye ve kısıtlamaların samimi haber farkındalığını diyor, farkındalığının bir kombinasyonuyla, bir bileşimiyle bunu görür şeklinde. Yani bunu romanlarında bu şekilde görür şeklinde bildirecek. Cümle yapımız var. Whose artı isim yapısı vardı ve ondan sonra cümle vardı arkadaşlar. Böyle bir yapı görmüş. Whose artı isim. Whose'dan sonra cümle şeklinde olmaz. A şıkkımızı eliyoruz. What bizi noun clause'a götürüyor ama biz burada ne demiştik? Virgülden sonra relative clause yapısıyla devam etmemiz gerekiyor. Who ifadesi de kendinden önce relative clause ifadesinde bir kişiye atıfta bulunması gerekiyor. Yalnız böyle bir yapı da ya böyle bir durum da yok. When zamana, when zaman bildirmesi gerekiyor. Virgülün önce kısımda when'in kullanmamız için. Bunu da eliyoruz. Evet, en uygun seçeneğimiz E seçeneği which. Evet, which. Şöyle çeviriyoruz. Ki bunu. Evet, ki bunu şeklinde. Şeklinde cümlenin devamını getiriyor. Hızlıca bu son kısmın çevirisinde yapacak olursak romanların çoğunda o sanayileşme öncesi manzarayı veya İngiliz iş bölgelerinin küçük kasaba yaşamını resmeder, çizer ki bu çizimle de o ne yapar arkadaşlar? Geçmişe özlemin ve kısıtlamalarının bir farkındalığının, evet, farkındalığının kombinasyonunu sunar veya kombinasyonunu see fiilini kullanmış burada, görür şeklinde veya gösterir şeklinde çevirebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi YÖKDİL Cloze Test'in, evet, 10 sorulu kısmını birlikte çözdük arkadaşlar. Umarım yararlı olur. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıca videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.